Merhaba arkadaşlar, videonun devamı. Saç ekim işlemiyle devam ediyoruz. Ben saçları her bebekte değiştiği için bu bebeğimde kaşın altı sıra üstünden ekmeye başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncıyı da almıyorum. yedinci sıradan başlıyorum. Şu şekilde zaten bu sıradan devam ediyoruz böyle. Şu şekilde ekmeye başlayacağım. Benim ekeceğim saç rengarenk olacağı için ipimizi uzun bir şekilde kesiyoruz. Kızımız uzun saçlı. İkiye katlıyoruz. Tığımızı alıp bu şekilde çekiyorum. Bu şekilde her sıraya devam edeceğim. Birkaç tane daha yapayım. Renkli olduğu için ben farklı renkler kullanıyorum. Bir koyu, bir siyah, bir açık olarak. Eğer elyaf çıkarsa içinden şöyle hızlıca çektiğinizde elyaflar geri giriyor içine. Bir de açık renk alalım. Artırmalar olduğu için bazı yerlerde aynı yere giriş yapabiliyorum. Aşağıdan karşı oluyor ama bu şekilde bu sırayı devam edeceğim. Burası bittikten sonra burası için devam edeceğiz.